De erken vereceğiz müjde dediler. Bu hafta verilecek mi? Bir bilginiz var mı efendim?
İrfan Bey, büyük ihtimalle bayram ikramiyelerinde rakam değişmeyecek. 3.000 lira olarak verecekler. Şimdi bu 3.000 lira ile ilgili size bir örnek vereyim. Bayram ikramiyesi uygulaması 2018'de yürürlüğe girdi. Bu bayram ikramiyesi konusunda da dönemin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla biz sık sık görüşüyorduk. Ben kendisine bilgiler aktarıyordum. Şu anda Özgür Bey'le herhangi bir görüşme yapmadım. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir ücret falan da almadan, yanlış anlaşılmasın, herhangi para pul almadan gidip işsizliği nasıl sonlandırırız, işte çalışanların yasal hakları, emeklilerle ilgili çok sık görüşürdük. Sağ olsun o da dinliyordu. Şunu söylemiştim, bakın demiştim ki emekli aylığı hesaplama sistemiyle beraber emekli aylıkları düştü. Bu nedenle de en azından birer bayram ikramiyesi bir maaş şeklinde verilirse, o dönemde iki maaş kaybı vardı emeklilerin. Bakın şu anda daha fazla, birer maaş ikramiye şeklinde verilebilir demiştim kendisine. O da bu konuyla ilgili kendisi kurmaylarıyla çalışmalar yapmış, açıklama yapmıştı. Birer maaş bayram ikramiyesi. Sonrasında bu yürürlüğe girdi. Bayram ikramiyesi yürürlüğe girdiğinde asgari ücret 1603 liraydı. Bayram ikramiyesi 1000 lira olarak yürürlüğe girdi. Yani asgari ücretin %62,5'u olarak yürürlüğe girdi. Şu anda bayram ikramiyesi asgari ücretin %18'i. Bakın başlangıçta da asgari ücretin %62,5'u olarak başlayan bayram ikramiyesi şu anda asgari ücretin %18'ine düşmüş. Yani şu anda 10.625 lira ortalama olması gereken rakam 3.000 lira olarak büyük ihtimalle verilecek. Bakın bu bayram ikramiyesinin hiçbir önemi kalmadı. Bunu 2 yıldır söylüyorum. Bu bayram ikramiyesi bence kaldırılmalı. Bayram ikramiyesi kaldırılsın. Emeklilerin gerçek anlamda hak ettikleri aylığı verilsin. Emeklilere ayrıca yok şehirler arası otobüslerde %25 indirim. Tiyatro biletlerinde indirim. Yok şurada indirim, şu restoranda indirim. Ya bu iş başka yere doğru evrildi. Emekli aylıklarının anlamını ve değerini biz şu anda kaybediyoruz. Emekli aylığı demek prim yatırırsınız. Karşılığında devlet sizden bu parayı alır, nemalandırır, değerlendirir. Yıllar içerisinde size zorunlu ihtiyaçlarınızı en azından karşılayacak bir aylık verilir. Mesela Almanya'da 1500 euro ortalama emekli aylığı veriyorlar. Bu 1500 euro alan kişi markete gittiğinde 1 kilo dana kıymayı 7,5 euroya alıyor. Bizde 290 euro emekli aylığı veriliyor. Markete gittiğimizde 15 euroya et alıyoruz. Bakın rakamlar düşük, fiyatlar yüksek.
Doğru. Küresel emeklilik raporuna göre 47 ülke arasında sondan 4. olduğumuz söyleniyor. Emeklilere KYK yurduna gidin tatil yapın deniyor da emeklinin evden çıkacak hali yok.